Sinan sen daha burada mısın yoksa köye mi döneceksin?
Kız arkadaşım gelecek ama.
Sinan!
Neden aramadın önce?
Ya aslında kolay bulurum sandım. Taksici kime geldin abla dedi. Ben de Sinan Avcıoğlu'na dedim. O da ha bizim mühendisin o kayıkhaneye kadar gitti dedi. Ben de buraya kadar geldim.
Neyse geldin ya sağ salim.
Aşkım. Başın sağ olsun aşkım.
Sağ ol. Bahar, Şahin abimin eşi. Irmak kız arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de.
Affedersiniz. Şahin arıyor. Efendim Şahin'cim.
Zivzivim nasılsın? Nereyesin? Eve geldim, fotoğraf çekmeye gitti dedi Hasan.
Sinan'ın yanındayım. Kız arkadaşı geldi İstanbul'dan.
Ha öyle mi? Ver bana bakayım Sinan'ı.
Bir saniye. Şahin seni istiyor.
Sinan'ım nerelerdesin?
Kayıkhanedeyiz abi.
On dakikaya geliyorum. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Peki tamam.
Hadi görüşürüz.
Sizi çok güzel bir yere götüreceğim dedi.
Aşkım ben önce bir otele yerleşseydim.
Şahin abiye hayır demek çok zor Irmak. Onu tanıyınca bunu sen de anlayacaksın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.